Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. Tek eşle evliliği esas alan Medeni Kanun on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda T B M M'de kabul edilmiştir. Arkadaşlar kanunlar, yönetmelikler, tüzükler özel addır. Büyük harfle başlar ve bu özel adlarda geçen kanun, tüzük, yönetmelik ifadeleri de büyük harfle başlar. Yani burada bir hata yok. on yedi Şubat, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Şubat'ın Ş'si büyük harfle başladı gördüğünüz gibi. Nedeni şudur. Belli bir tarih var burada. Belli bir tarihten kastımız ya ayın günlerini gösteren sayıdır ya da yılı gösteren sayıdır. Burada ikisi de var. Birinden birinin olması yeterli. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Bir de cümlede kısaltmamız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biz burada kısaltmışız. Ama dikkat ederseniz kısaltma tamamen büyük harflerden oluşuyor. Büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirirken sadece kısaltmayı esas alırız. Açılımı bizi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla T B M M D ifadesi doğrudur. Yani birinci cümlede bir hata yok. Yazarlara ödenecek telif ücreti, telif hakkı yayın ve satış yönetmeliğine göre düzenlenir. Arkadaşlar bu yönetmeliğin adı telif hakkı, telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği. Yayın ve satış yönetmeliği. Arkadaşlar az önce demiştik, kanunlarda, tüzüklerde, yönetmeliklerde her kelime büyük harfle başlar. Yani bunlardaki yönetmelik, kanun, tüzük ifadeleri de büyük harfle başlamalı. Burada da başladı. Burada bir problem yok. Ve bu özel ada gelen ek yapım eki değil, çokluk eki değil. Dolayısıyla kesmeyle ayrılmalı. Ayrıldı. Burada da bir problem yok. Bakanlar Kurulu belli aralıklarla toplanır ve resmi gazete kurulun yayın organıdır. Şimdi arkadaşlar Bakanlar Kurulu özel addır. Dolayısıyla büyük harfle başlattık. Burada bir problem yok. Resmi gazete de özel addır. Devletin yayın organıdır resmi gazete. Ayrıca bu yayın organının tam adı resmi gazetedir. Yani gazete sözcüğü bu özel ada dahildir. Dolayısıyla gazetenin G'si de büyük olmalıdır. Burada da problem yok. Fakat kurulun ifadesi şöyle büyük harfle yazılmalı ve gelen ek de kesme işaretiyle ayrılmamalı. Bu şekilde yazılmalı. Neden? Şimdi özel adlarda Bakanlar Kurulu özel ad, kısaltmalı söyleyiş söz konusuysa, mesela kurulun derken biz Bakanlar Kurulu'nu kastetmişiz. Özel adlarda kısaltmalı söyleyiş söz konusu olunca kısaltma da büyük harfle başlar. Yani kısaltmalı söyleyiş de büyük harfle başlar. Ama gelen eki niye ayırmadık onu söyleyelim. Şimdi bu büyük harfle başladı. Eki niye ayırmadık? Bakalım. Arkadaşlar kurumlara, kuruluşlara, kurumlara, kuruluşlara, kurullara, kurullara ve iş yerlerine getirilen ekler, iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. E, Bakanlar Kurulu, burada kurulun derken bir kuruldan bahsediyoruz. Bakanlar Kurulu'ndan. Bu da bir kurul adı. Dolayısıyla gelen ek ayrılmayacak. Ama bir daha söylüyorum, kurulun K'si büyük yazılacak. Burada bir hata yapılmış. Cevabımız ne oldu? üç, yani C seçeneği. Diğerlerine bakalım. Ülkemizde bireyler iç hukuk yollarından sonra Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilirler. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi özel addır. Tabii ki büyük harfle başlattık iki sözcüğünü de. Anayasa Mahkemesi. Gelen eki niye ayırmadık? Bu bir özel ad, niye ayırmadık gelen eki? Çünkü Anayasa Mahkemesi bir kurum. Kurumlara, kurullara, kuruluşlara, iş yerlerine getirilen ekler ne ek olursa olsun kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada da bir problem yok. Diğer cümleye geçelim. Yükseköğretim kurumlarının görev ve yetkileri iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu'yla belirlenmiştir. Şimdi arkadaşlar iki bin beş yüz kırk yedi sayılı sayılı Yükseköğretim Yükseköğretim Kanunu. Kanunun K'si de ne oldu? Büyük oldu ve gelenek de ayrıldı. Niye? Çünkü bu gelenek yapım eki veya çokluk eki değil. Burada problem yok. Bu sayılı ifadesinin S'si niye küçük? Çünkü bu sayı ifadesini biz kanunlara sonradan ekliyoruz. Yani okurken ekliyoruz. Yazılışında sayılı ifadesi yoktur. Dolayısıyla S sonradan eklenmiş, sayılı ifadesi sonradan eklendiği için S küçük yazılmalıdır. Burada da bir problem yok. Yani bizim cevabımız zaten C seçeneğiydi arkadaşlar.